PIRPIR midye. Midye yiyelim. Oturun kızım. Pırpır. Oğlum midye yiyelim, midye bakalım. Ne kadar fiyatı?
On adet yüz elli abi.
on tane yüz elli lira.
Evet.
İyi tamam, ver bakayım on tane. Fıskım.
Buyurun.
Aha.
Afiyet olsun.
<laughs> Kızım dur. Heh. Bakayım içine. Bakın tadına. Bu nerenin midyesi?
Abi bunlar Erdek. Balıkesir Erdek'ten geliyorlar.
Erdek'ten.
Tabii bizim patronun kendi çiftliği var abi. Orada geliyor.
He.
Ne oldu, beğendin mi?
Bakalım. Kızım seviyor. Şaş. Ne oldu Beren?
Veren.
Limondan.
Değişik mi? Aşkım bebeği tut, ben de biraz yiyeyim.
Bir tane ben de yiyeyim.
Hadi yiyelim bakalım.
Limonla çok
Balıkesir, Erdek'in. Biz Erdek'te kamp yaptık biliyor musun?
Vallahi Erdek. Burası
üç dört gün orada ailece kamp yaptık.
burası PIRPIR midye abi. PIRPIR midye Bursa'da meşhur ya.
Evet. Tamam, ben şimdi bakacağım tadına. Biz midye gördük mü atlarız yani. Sen? Haydi bismillah.
Anası versin. <laughs> Tepkisi.
Allah.
Midesini bulan.
Bu da benim mi? Bana o sefer küçüğü düşmüş. Evet. Doydunuz mu, on tane daha yer mi çocuklar?
Ben beğendim.
Yapayım mı on tane daha abi?
Oo.
Tadı güzel.
on tane daha yap bakalım.
Bunlar çiftlik midyesi. Bunlarda ağır metal cıva bulunmaz abi.
Tamam.
Limonu ağzıma sokabilir miyim?
Deniz midyesinde olur da bunlarda yok.
Tamam.